Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün emojili yastığın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ee, bugünkü emojili yastığımız farklı. Ee, bu sefer de Eda ablamlarınkin, Eda ablamlarda bir emojili yastık buldum. Ee, şimdiki emojili yastığımız da böyle. Evet, böyle güzel. Birazcık farklı bu. Yanları birazcık böyle düzdü. Ee, bu hem daha küçük hem de yana, yani buraları birazcık, yanları birazcık da yuvarlak. Ee, ve farklı bir emoji. Böyle kalp atıyor. Öpücü, kalp atıyor öpücüğüyle. Ee, böyle güzel bir yastık. Bunun adını ne koyalım? Bunun adı Aşkito. Merhaba, ben Aşkito. Hehe, güzel oldu değil mi? Ee, evet, güzel oldu bence. Evet. Böyle güzel bir emojili yastık kafanızda koyabilirsiniz böyle. Ee, evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve beğenmeyi unutmazsınız. Bay bay.